Bir anda telefonu çıkardım ve dedim ki hadi YouTube videosu çekelim. Selam. Ama ben nasıl davranılır bilmiyorum. Hayatımda hiç YouTube videosu çekmedim.
İçinden nasıl geliyorsa alışıyorsun. Bakın bebek giydirme şeylere.
Senin hayatın YouTube videosu.
Bunlar reklam sayılıyor mu? Neyse bir şey olmaz herhalde.
Reklam değil, kendim aldım.
Markasını kapattı benimle.
Mecburen reklam falan.
Elimle markasını kapattım.
<laughs> Yes, dur. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu.
Korkunç. Bunlar ne? Silgi mi bunlar? Bu da bende.
Bir ara ben de almışım. Kedili vardı.
Ya bunlarla ilgili anılarım var ama belki size ileride anlatırım, çok merak ederseniz. Böyle yüz maskesi arıyorum ama yüz maskesi var mı bilmiyorum. Niye arıyorum öyle, belki vardır diye. Niye arıyorum? Ha, niye arıyorum? <laughs> Çünkü yüzüm çok kuru. Böyle dökülüyor full full. Ne yapabilirim bilmiyorum. Şimdi kameraya bakarak yürüyemem. Bunu YouTuber'lar nasıl yapıyor bilmiyorum. Sanırım yok. Ama olsun. Yaramaktan zarar gelmez. Ben ağzımı yaya yaya konuşmaya bayılıyorum ben. Bunu yapmadan dayanamıyorum. Ayak maskesi var. Yüz maskesi neden yok?
Bilmiyorum. Üzgünüm ama.
Keyifsizim. İmdat.